Merhabalar arkadaşlar. 31. dersimizin konusu Present Simple, yani ilk tensimiz olan geniş zamana bakacağız. Bu videoya başlamadan önce 13. dersi izlediğinizden, yani İngilizce'de cümle yapısı dersini izlediğinizden ve anladığınızdan emin olun, çok daha kolay bir ders olacaktır sizin için. Evet, Present Simple yani Türkçedeki geniş zaman. Bunu Türkçe'ye çevirdiğimizde yapar, eder gibi çeviriyoruz. Mesela her gün erken kalkar, her gün okula gider, akşamları televizyon izler gibi. İşte bunun karşılığı İngilizce nedir ona bakacağız. Öncelikle öznemiz gelecek. Öznenin ardından fiilimiz gelecek ve sırasıyla bu sırayı bozmadan obje, yer, zaman, obje, yer, zaman. Burayı bozmayacağız. Hani yer, obje, zaman olmayacak. Obje, yer, zaman şeklinde ilerleyecek. Birkaç tane örneklere bakalım ve daha sonra da yapısal olarak ilerleyeceğiz. He gets up early every day. O her gün erken kalkar. He lives in Spain. O İspanya'da yaşar. Water boils at 100 Celsius degrees. Su 100 derecede kaynar gibi ifadeler present simple'a örnek. Şimdi kullanımına bakalım. Birinci kullanımı genel ve tekrarlanan işlemler. Aslında bu kullanımı bütün kullanımlarını kapsıyor. Bakalım genel ve tekrarlanan işlemler. Örneğin ben her gün erken kalkarım. Yani ben bu işlemi her gün tekrarlarım. O her gün okula gider. Biz her hafta sonu pikniğe gideriz gibi genel ve tekrarladığımız işlemler present simple örnektir. Alışkanlıklar. Örneğin akşamları televizyon izlerim. Bu benim alışkanlığım. Aslında mantığını tekrarlıyorum. Bilimsel gerçekler. Örneğin güneş doğudan doğar, güneş batıdan batar, su 100 derecede kaynar, şöyle olur böyle olur gibi bilimsel gerçekler de present simple'la ifade edilir. Aslında yine mantığı tekrarlaması, yani bir şeyin bilimsel olması için kendini tekrarlaması gerekiyor. Örneğin su bir gün 90'da bir gün 110'da kaynarsa bu bilimsel bir gerçek olmuyor zaten. Otobüs ve tren programları. Buna benzer mesela televizyon programı vesaire. Bunları biz yine present simple'la ifade ediyoruz. Türkçe'de böyle yapmıyoruz. Mesela maç 7'de başlıyor diyoruz. Başlar demiyoruz veya başlayacak diyoruz. Ancak İngilizce'de başlar diyeceğiz. Trenim şu saatte varır gibi istisnaları var. İleride bakarız ona. Ve gazete başlıkları. İlginçtir ki mesela dün bir tren kazası olsa ve 10 kişi ölse bugün gazetelerde bunu geniş zaman olarak görürüz. Mesela train crash kills 10. Tren kazası 10 kişiyi öldürür gibi göreceğiz. Şimdi hemen yapısına bakalım. Olumlu yapılarda dikkat etmemiz gereken şey he, she, it aslında.
I, you, we, they'den sonra çok kolay hiçbir şey yapmıyoruz ve fiilin yalın halini getiriyoruz. Örneğin I play, you go, we cook, they watch gibi. Hiçbir şekilde takı getirmiyoruz. Örneğin I play, ben oynarım. You go, sen gidersin. We cook, biz pişiririz. They watch, onlar izler gibi. He, she'e bakalım. He, she'den sonra da s takısı getireceğiz. S takısı getirmenin kuralları var. Birazdan bahsedeceğiz. He, she'den sonra s. He plays, she goes, it cooks, it watches gibi. Hemen birkaç örneğimize bakalım. He gets up early every day. O her gün erken kalkar. Şimdi get up kalkmak, uyanmak değil mi? Ne yaptık? He, she, it grubunda olduğu için hemen bir S takısı getirdik. He gets up early every day dedik. We play tennis in the garden. Biz bahçede tenis oynarız. They live in a big town. Onlar büyük bir kasabada yaşar. She cooks pasta every Sunday. O her pazar makarna pişirir. Pasta makarna demek bu arada. My dog barks all the time. Köpeğim sürekli havlar. Bark havlamak demek. Şöyle bir tabloda hızlı gidelim. I go, giderim. You go, gidersin. We go, biz gideriz. They go, onlar gider. He goes, o gider. She goes, o gider. It goes, o gider. Yani he, she, it'ten sonra s takısını unutmuyoruz. Hemen önemli bir notumuz var. S takısı sadece olumlu cümlelerde ve he, she, it'te gelir. Yani present simple olacak, cümlemiz olumlu olacak ve he, she, it olacak. Başka hiçbir yerde s getirmeyeceksin. Mesela o cümle olumsuzsa artık s yok. Cümle soruysa artık s yok. Ona da değineceğiz. Hemen bakalım olumsuz yapısına. Öznemiz geliyor. I, you, we, they veya he, she, it. I, you, we, they'den sonra don't veya vurguyu arttırmak istiyorsan do not. He, she, it'ten sonra doesn't veya does not getiriyorsun. Ve fiile hiçbir şekilde takı getirmiyorsun artık. Yani cooks yapmayacağız. Bu ciddi ve sık yapılan bir hata. Örneğin I don't cook, he doesn't cook. Ben pişirmem, o pişirmez gibi. I, you, we, they'den sonra don't, he, she, it'ten sonra doesn't. Hemen örneklerimize bakalım. He doesn't like tennis. O tenisi sevmez. We do not live in the suburbs. Suburbs kırsal demek. Biz kırsalda yaşamayız. They don't play tennis. Onlar tenis oynamazlar. We do not get up early on Sundays. Pazarları erken kalkmayız. We do not play tennis at the weekends. Hafta sonları tenis oynamayız. She doesn't get up early. O erken kalkmaz. Evet, soru yapılarında tahmin edebileceğiniz gibi yardımcı fiili başa alacağız. Aslında bu bütün tenslerde soru gruplarında böyle. Yardımcı fiil başa gelince soru olur. Yine do var, yine does var. I, you, we, they'de do, he, she, it'te does'ı kullanacaksın ve hiçbir şekilde yine s takısı yok. Play ve go gibi fiilin yalın halini kullanacaksın. Örneğin do you play? Oynar mısın?
Does he play? Oynar mı? Gibi. Örneklerimize bakalım. Do you like football? Futbol sever misin? Yes, I do. Evet, severim. No, I don't. Hayır, sevmem. Hemen bir parantez açalım. İngilizce'de soru neyle sorulursa onunla cevap veririz. Örneğin do you like football? Yes, I do. Can you play football? Yes, I can. Will you go? Yes, I will. Did you play? Yes, I did gibi. Ne ile soruyorsak onunla cevap vereceğiz. Does he get up early? O erken kalkar mı? Yes, he does. Ya da no, he doesn't. Hayır, kalkmaz gibi. Soru ifadesi varsa başa gelir. Örneğin soru ifadesi dediğimiz WH question'lar. Daha önceki derslerden hatırlamanız lazım. What, where, how gibi ifadeler varsa onları da en başa getireceğiz. Örneğin where do you live? Nerede yaşarsın? Mesela do you live? Yaşar mısın? Where do you live? Nerede yaşarsın? How do you go to school? Okula nasıl gidersin? Mesela do you go to school? Okula gider misin? Yes, I do. Evet, giderim. How do you go to school? Okula nasıl gidersin? Buna artık yes falan diyemezsin. I go by bus gibi. Otobüs ile giderim. What does she watch? O ne izler? Where does he live? O nerede yaşar? What time do you get up? Saat kaçta uyanırsın? How often do you go out? Ne sıklıkla dışarı çıkarsın? What kind of music do you like? Ne tür müzik seversin? Why do you work there? Neden orada çalışırsın? Gibi. Bakalım, sık yapılan hata demiştik. Tekrar hatırlamış olalım. He doesn't lives demiyoruz çünkü olumsuz cümlelerde s takısı gelmez. Does he lives demiyoruz çünkü sorularda s takısı gelmez. Hemen şu tablomuza bakalım. He plays, o oynar. He doesn't play, oynamaz. Does he play, oynar mı gibi. He cooks, pişirir. He doesn't cook, pişirmez. Does he cook, pişirir mi? I watch, izlerim. I don't watch, izlemem. Do I watch, izler miyim gibi çok kullanışlı bir örnek olmamış burada. They live, onlar yaşar. They don't live, onlar yaşamaz. Do they live, yaşarlar mı? We eat, yeriz. We don't eat, yemeyiz. Do we eat, yer miyiz gibi. Evet, sıklık zarfları dediğimiz ifadeler var. Yani hep hatırlarsınız always, usually, sometimes gibi ifadeler. Şimdi onlara bakacağız. Onlara girmeden şunu belirtelim. Bunlar fiilin önüne, yani fiilin sol tarafına geliyor. Bunu bilin ve hata yapmazsınız böylece yerinde. Yani fiilden önce kullanacaksınız. Hemen başlayalım. Always %100'dür. Her zaman demektir. I always get up early. Ben her zaman erken kalkarım. Often'a bakalım. Often sık sık demek. I often visit them. Ben onları sık sık ziyaret ederim. Usually genellikle demek. We usually watch TV in the evenings. Biz genellikle akşamları televizyon izleriz.
Generally var. Bu da genellikle demek. They generally play in the garden. Yani generally kaldırıp usually koyabilirsiniz. Herhangi bir anlamsal fark yaratmaz. Sometimes'a bakalım. Sometimes bazen demek. %50 gibidir. He sometimes visits us. O bazen bizi ziyaret eder. Rarely ise nadiren demektir. He rarely studies. Nadiren ders çalışır gibi. Seldom da aynı anlamda nadiren demektir. %10 gibi düşünebiliriz bunları. 10-20 gibi. He seldom studies. Nadiren çalışır. Hardly ever'a bakalım. Hardly ever neredeyse hiç demektir ve biraz never'a benzer. Çünkü never tek başına cümleyi olumsuz yapar. We hardly ever go out. Neredeyse hiç dışarı çıkmayız diye çeviriyoruz. Kendinden otomatik negatif yapar. Don't'la falan kullanmayacağız. Never'a bakalım. Hiç asla demek. We never go out. Biz hiç dışarı çıkmayız. Tek başına olumsuz yapar. O yüzden dikkatli olalım. Olumsuz cümlelerde kullanmayacağız. Birkaç örnek. He always gets up early. O her zaman erken kalkar. We usually go on a trip in summer. Biz genellikle yazları seyahate çıkarız. I never play tennis. Ben asla tenis oynamam gibi. Hemen daha fazla örneğimiz var. Tekrar etmiş olacağız. I play, you play, we play, they play. He, she de neydi? S takısı. He plays, she plays, it plays. Olumsuzları nasıl? I don't play, you don't play, we don't play, they don't play. He doesn't play, she doesn't play, it doesn't play şeklinde yapacağız. Evet, bir egzersizimiz var. Burada videoyu durdurabilirsiniz. Kontrol amacıyla izlemeye devam edebilirsiniz. Boşlukları cook, live, speak, read ve watch'la dolduracağız. Gereken yerlerde s takısı veya olumsuzluk getireceğiz. Cook pişirmek, live yaşamak, speak konuşmak, read okumak, watch ise izlemek. Bakalım, he blah in a small town. Küçük bir kasabada yaşar diyeceğiz. He öznesi olduğu için de s takısı getireyim. He lives in a small town. O küçük bir kasabada yaşar. Alicia'ya bakalım. Alicia 5 dil, languages dil demek. Alicia 5 dil konuşur. Yani speaks. She olduğu için s takısı getirdim. We blah books in the evenings. Akşamları kitap okuruz. O zaman read diyeceğim. S takısı getirmeyeceğim. I blah watch. Watch'u yanlışlıkla yazmışım. Spoiler vermişiz. I watch horror movies because I don't like them demişiz. Ha, olumsuz olsun. I don't watch horror movies. Korku filmleri izlemem çünkü onları sevmem demişiz. Bakalım, she blah meat because she is a vegetarian. O vejeteryan olduğundan dolayı et yemez diyeceğiz. Doesn't eat yapalım burayı da. Evet, devam ediyoruz. İkinci egzersizimiz reorder the sentence yapacağız. Yani cümleyi doğru sırasına getireceğiz. Lives in a small town he. Yani ne yapacağız? Öznemizle başlayalım. Fiilimizi getirelim ve en sona da yer. In a small town. O küçük bir kasabada yaşar. Usually we listen to music in the morning. Şimdi we Usually listen to music in the morning. Şimdi bu sıralamaya göre yaptık. Hemen bir kontrol edelim. Özneyle başladık. Fiilimiz, nesnemiz ve zaman geldi. Ne demiştik? Bu sıklık ifadelerini fiilden önce getir. We usually listen to. Bakalım. Tennis play, she doesn't. Ne diyeceğiz? She doesn't play tennis. O tenis oynamaz gibi. Sonra you watch TV do a lot. Bu bir soru. Çünkü do var. Do you watch TV a lot? Çok televizyon izler misin? Gibi. En son ifademiz soru zarfı varmış. Başa getireceğim. Does'la devam edeceğim. He'yi getireceğim. Where does he live? O nerede yaşar? Üçüncü egzersizimiz ise correct the mistakes. Hataları düzelt diyor. Burada yine videoyu durdurabilirsiniz. Hemen başlayacağım ben. He live in a small town. Live demiş. He de live kullanamazsın ki. Lives demen lazım. We likes tennis. Hayır, we'de de like kullanacaksın. S takısı koymayacaksın. He don't demiş. Don't olmaz. Ne diyeceksin? Doesn't diyeceksin. I play tennis. Hayır, I play tennis olacak. Where do you live? Where do they live değil. Do he live? Okuyamadım bile. Does olacak o zaman. Where does he live? She doesn't like demiş. Olumsuzlarda S takısı gelmez demiştik. Like yapacaksın burayı da. Evet, translation var. Yani çeviri. Yine cümle videoyu durdurabilirsiniz. Cümle cümle ilerleyebilirsiniz. O erken uyanır. Bakalım. He dedik. He gets up early. O erken uyanır dedik. Ben erken uyanırım. I get up early. Biz erken uyanırız. We get up early. Güneş doğudan doğar. Güneşle beraber the kullanacağız. İleride the konusu anlattım. Değineceğim bunun sebebine. The sun rises from the east. Güneş doğudan doğar. Su 80 derecede kaynamaz. Water doesn't boil. Kaynamaz dedik. Derecedir, hızdır vesaire bunlar da at kullanıyoruz. 80 Celsius degrees diyebiliriz. Ben küçük bir kasabada yaşarım. I live in a small town diyeceğiz burada. Bir saniye aşağı yazayım. I live in a small town. Küçük bir kasabada yaşarım. Onlar küçük bir kasabada yaşar. Onlar dediği için they live in a small town. Akşamları dışarı çıkmam demişiz. Yine burada videoyu durdurabilirsiniz. Az önce aşağısı görünmüyordu sanırım. I don't go out in the evenings. Akşamları dışarı çıkmam. O her zaman yalan söyler. He always lies. Lie doğrudan yalan söylemek. Tell lie diye uzatmanıza gerek yok. Kullanabilirsiniz o şekilde. Nerede yaşarsın? Nerede demiş. Where do you live? Boş zamanlarında ne yaparsın? What do you do in your spare time? Evet, tenisi sever misin? Do you like tennis?
O tenisi sever mi diyor. O dediği için does she diyelim. Does she like tennis? Ne sıklıkla dışarı çıkarsın? How often do you go out? Ve en son olarak o ne sıklıkla çıkar? How often does he go out şeklinde yaptık. Evet, çevirilerimiz de bu şekildeydi. Kısaca toparlamak gerekirse Present Simple geniş zamandır. Türkçe'ye yapar eder diye çevrilir. Olumsuzlarda don't veya doesn't kullanıyorsun. Artık s takısını getirmiyorsun. Soru sorarken do does'ı başa getiriyorsun. Yine artık s takısı kullanmıyorsun. Evet, Present Simple bu şekildeydi. Bir sonraki derste görüşmek üzere.